E B O Q adıyla faaliyet gösteren platform, kripto varlık ve forex işlemleri sunduğunu iddia etmektedir. Avustralya merkezli Bank of Queensland isminin yarattığı kurumsal güven algısının bu ad altında hareket eden yapılar tarafından istismar edildiği görülmektedir. Faaliyetlerin sunum biçimi değerlendirildiğinde B O Q markasına atıf yapan paneller ve iletişim kanalları üzerinden profesyonel bir banka veya yatırım platformu izlenimi oluşturulduğu anlaşılmaktadır. Buna karşın Türkiye sınırları içerisinde bu isim altında faaliyet gösteren tescilli bir ofis, açık adres veya yasal tebligata elverişli bir temsilcilik bilgisi bulunmamaktadır. Gerçek Bank of Queensland ile Türkiye'de yatırımcılara yönelen bu yapılar arasında doğrulanabilir bir kurumsal bağ ortaya konulamamaktadır. Bu durum, küresel itibarın taklit edilmesine dayalı yanıltıcı bir temsil riskini güçlendirmektedir. Lisans ve yetkilendirme boyutunda platformun yatırım hizmeti sunduğunu ileri sürmesine rağmen Türkiye'de geçerli bir yetki belgesi veya denetime tabi bir statüye ilişkin somut bir bilgi paylaşmadığı görülmektedir. Yerel yetkilendirme olmaksızın yürütülen bu tür faaliyetler, yatırımcıyı hukuki koruma mekanizmalarının dışında bırakan denetimsiz bir işlem ortamı yaratmaktadır. Fon toplama yöntemleri incelendiğinde para transferlerinin kurumsal banka hesapları yerine Türkiye'deki şahıslara ait I B A N'lar üzerinden talep edildiği dikkat çekmektedir. Küresel ölçekte faaliyet gösteren bir banka veya yatırım kuruluşu yapısıyla bağdaşmayan bu yöntem, paravan mekanizmalar aracılığıyla fon akışının gizlenmesine elverişli bir işleyişe işaret etmektedir. Şahıs hesapları üzerinden yönlendirilen transferler, aldatma ve yanıltma riskinin son derece yüksek olduğu bir operasyonel modele işaret etmektedir. Süreç ilerlediğinde, yatırımcıların fonlarını geri çekmek istemesiyle birlikte çeşitli engellerin ortaya çıktığı anlaşılmaktadır. İletişimin kesilmesi, çekim taleplerinin ertelenmesi ve belirsiz gerekçelerle sürecin uzatılması, içeride tutulan bakiyeye erişim beklentisi üzerinden güven istismarına dayalı bir yönlendirme görünümü sergilemektedir. Türkiye'de yasal muhataplığın bulunmaması bu aşamada mağduriyetin derinleşmesine yol açmaktadır. Mevcut veriler birlikte değerlendirildiğinde B O Q adı kullanılarak yürütülen bu faaliyetlerin kurumsal temelden yoksun, şeffaf olmayan ve yatırımcı açısından aldatma ile yanıltma riski yüksek bir yapı görünümü sergilediği anlaşılmaktadır. Marka prestiji üzerinden oluşturulan güven algısı ile fon toplama ve çekim süreçlerindeki uygulamalar arasındaki uyumsuzluk, hukuki ve teknik riskleri açık biçimde ortaya koymaktadır. Bu tür yapılar nedeniyle ortaya çıkan mağduriyetlerde kripto varlık transferlerinin teknik olarak izlenmesi ve sürecin hukuki açıdan doğru biçimde ele alınması büyük önem taşımaktadır. Blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinin sürece dahil olması, dijital varlık akışlarının analiz edilmesi ve hukuki başvuru yollarının etkin şekilde değerlendirilmesi açısından kritik bir gereklilik oluşturmaktadır. Teknik ve hukuki boyutların birlikte ele alındığı profesyonel bir yaklaşım, benzer vakalarda sürecin daha sağlıklı yönetilmesine katkı sağlamaktadır.